Traktördeki şoförümüz sadece müzik dinlemekle yetiniyor. Makineyi de bir de yanından size tarif etmek istiyorum. Evet, operatör yok içinde. Makineyi çalıştırıyorsunuz. Uzaktan kumanda. Kendinden sargı sistemi. Yakından böyle çekiyorum. on iki ton çekme gücüne sahip makine on iki tondan ağacın kafası herhangi bir yere takıldığı zaman da kendini otomatik durduruyor. Operatör halat çevirmesi sayesinde kendini kurtarabiliyor ağaç. iki ton civarındaki gürgen ağacı şu anda. Traktör bu şekilde çalışır konumda.